Gel.
Karabük Yenice Karayolu tüneller mevkiinde seyir halinde olan bir sürücü kayalık yamacı tırmanan yavru ayıyı fark etti. Yağmur aldırış etmeyen sürücü aracın camını açarak cep telefonuyla ayıyı kayda aldı. Sürücünün gel diye seslendiği yavru ayı kısa süre sonra ağaçlık alana girerek gözden kayboldu. Safranbolu ilçesine bağlı Ovacuma köyü yolunda ise bir başka sürücü seyir halindeyken yolda ayıyla karşılaştı. Sürücünün cep telefonuyla kaydettiği görüntülerde ayının bir süre yol boyunca koştuğu, ardından ağaçlık alana girerek karanlıkta kaybolduğu görüldü.